Merhaba arkadaşlar. Sayısal analiz dersimizin altıncı haftanın ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümde lineer olmayan denklemin köklerinin bulunmasında kapalı yöntemleri tanıtmıştık. Açık yöntemler ise arkadaşlar kapalı yöntemlerden farklı olarak bir adet başlangıç değerine ihtiyaç duyarlar. Çünkü kapalı yöntemde iki adet başlangıç değerine ihtiyaç duyuluyordu. Veya kökü kacı almayan iki adet başlangıç değerine ihtiyaç duyulmayan yöntemlerdir. Bu yöntemler hesaplama süresinde bazen ıraksar ve gerçek kökten uzaklaşır. Ancak bu yöntemler yakınsadıklarında ise genellikle kıskaç yöntemlerinden çok daha hızlı yakınsarlar. Arkadaşlar bu yönteme verilecek ilk örnek basit sabit noktalı iterasyon yöntemidir. Bu yaklaşımda kök için ilk değerin tahmin edilmesi gerekir. Bunun için kullanılan yaklaşım fx fonksiyonunda x değeri fx fonksiyonunun sağ tarafında kalacak şekilde fx eşittir sıfır fonksiyonunu yeniden düzenleyerek arkadaşlar bu hale getirmektir. Eğer bu hale gelmiyorsa, bakın arkadaşlar sağ tarafta bir örnek bir açıklama yaptım ben size. Fx fonksiyonu diyeyim ki yani kökünü bulmak istediğimiz lineer olmayan denklem bu olsun. X kare eksi x artı beş. Burada arkadaşlar x'i yalnız bıraktım. Bakın x eşittir. X'i diğer tarafa attım daha açık ifadeyle. X kare artı beş oldu. Arkadaşlar x'in eşitliğinin sağ tarafındaki ifadeye gx diyeceğiz. Eğer bu şekilde fx fonksiyonunda x rahatlıkla sola atılamıyorsa, yani şöyle bir fonksiyon varsa arkadaşlar elimizde fx eşittir beş artı sinüs x şeklinde fonksiyon varsa, bu da bakın x'i yalnız bırakmak oldukça zor. Arkadaşlar bu durumda ikinci çözüm olarak bakın burada da ifade ettim ya da diye ifade ettiğim kısım, her iki tarafı da x ekleyin arkadaşlar. Bu durumda şu ifadenin sağına x eklerseniz soluna da x ekleyeceksiniz. Dolayısıyla x eşittir beş artı sinüs x artı x oldu. Bu durumda arkadaşlar x'in sağındaki şu ifadeye gx diyeceksiniz. Dolayısıyla iki seçenek var. Bir seçeneği fx fonksiyonunda size kökünü bulmak için verilen lineer olmayan denklemde fx fonksiyonunda x'i yalnız bırakmak. Eğer bırakamıyorsanız da iki tarafa x ilave ederek elde edilen ifadeye gx demek. Buradaki gx ifadesi x'i sola atınca elde edilen ifade. Buradaki gx ifadesi ise iki tarafa x eklenince elde edilen gx ifadesi arkadaşlar. Başlangıç değerimiz bu arkadaşlar. X bir eşittir x sıfır. Bu x sıfır değerini siz belirliyorsunuz. Bu değer arkadaşlar önemli. Eğer bu değer kötü bir değerse kökünü bulmak zorlanırsınız. Dolayısıyla kökü de bulamayabilirsiniz. Dolayısıyla ilk başlangıç değeri arkadaşlar açık yöntemlerde oldukça önemlidir. Dolayısıyla tecrübenizi kullanarak bu değeri belirlemenizde fayda olacak. Şimdi bir nokta yedi eşittir arkadaşlar bize diyor ki şu anda bulmuş olduğum x kare artı beş ya da beş artı sinüs x artı x ifadesine gx demiştim biliyorsunuz. X i artı bir ne demek arkadaşlar? İ'inci artı birinci iterasyon. Yani i artı birinci iterasyondaki x değeri G fonksiyonunda x yerine i'inci iterasyondaki değeri yazarak elde edilen değer. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki i iterasyon sayısı biliyorsunuz i daima birden başlar, i sıfırdan başlamaz. Dolayısıyla i'ye bir koyarsanız ikinci iterasyondaki değeri bulmak istiyorsanız g fonksiyonunda x yerine başlangıç değerini yani i'inci iterasyondaki değeri koyacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifade böyle devam edecek. Birinci iterasyondan ikinci iterasyondan böyle devam ederek köke doğru ilerlerken ne zaman duracaksınız? Arkadaşlar durdurma toleransımız da bir nokta sekiz eşitliğine verilmiş size. İ'inci iterasyondaki x değerinden i artı birinci iterasyondaki x değerinden i'inci iterasyondaki x değerini çıkaracaksınız. Bunu i artı birinci iterasyondaki x değerine böleceksiniz. Bunun mutlak değerini alacaksınız. Bu değer size verilen epsilon bağıl değerinden küçük veya eşit olmasını sağlayacaksınız. Bu şart sağlandığı anda kökü bulmuşsunuz demektir. Kök x i artı birinci iterasyondaki değerdir. Eğer bu şart sağlanmamışsa iterasyon kaldığı yerden devam edecektir arkadaşlar. Bir örnek üzerinden bunu anlatmaya çalışayım. Örnek bir üçte fx eşittir x kare eksi sekiz x eksi on beş eşittir sıfır denkleminde x bir eşittir x sıfır eşittir sıfır ilk koşulu için epsilon bağıl değerin yüzde sıfır nokta beşten küçük veya eşit olması şartı altında kökü bulunuz deniyor. Arkadaşlar şimdi ne yaptım ben burada? Buradaki x'i çekmek kolay biliyorsunuz. Dolayısıyla buradaki birinci örneğe tekabül ediyor sevgili arkadaşlar bu. X'i çektik. Bu durumda x eşittir x kare eksi on beş bölü sekiz oldu. Zaten biz bunu ne diyorduk arkadaşlar? X'in sağ tarafında biz daima gx diyorduk biliyorsunuz. Bu durumda x eşittir x kare eksi on beş bölü sekiz eşittir gx oldu. Şimdi şuradaki bir nokta yedi ifadesinin arkadaşlar bu durumda x i artı bir eşittir. Bu ifadede x yerine x'i koyduk. X'nin karesi eksi on beş bölü sekiz. Şu anda arkadaşlar burası bizim için gxi oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bir nokta dokuz formülü artık bizim için çok kritik bir formül. Bu formülde önce i yerine bir yazacaksınız. Arkadaşlar i yerine bir yazarsak ne olur? x iki eşittir x birin karesi eksi on beş bölü sekiz olur. Şimdi arkadaşlar bakın bunu bu tarafta yapmışım. İ yerine bir koymuşum. X i artı bir bu durumda i yerine bir koyarsak x iki olur. Bu durumda şu formüle bakalım arkadaşlar bir nokta dokuz formülüne. x birin karesi, x birin karesi eksi on beş bölü sekiz eşittir eksi bir nokta sekiz yüz yetmiş beş. Ne oldu arkadaşlar? Şu anda biz başlangıç değeri olarak neyle başladık algoritmaya? x bir sayısı olan sıfırla başladık. Çünkü ben şu ilk koşulu kullandım değil mi arkadaşlar? Bu ilk koşulu yerine koydum. Sıfırla başladım. Bakın kök ne çıktı arkadaşlar? Eksi bir nokta sekiz yüz yetmiş beş çıktı. Şimdi o zaman ne yapacağım? Arkadaşlar bir nokta sekiz formülüne döneceğim. bir nokta sekiz formülü bana diyor ki bulduğun kök değerinden bu iterasyonun başlangıcında kullandığın kök değerini çıkart. Bulduğun kök değerine böl. İki tarafın mutlak değerini al. Peki arkadaşlar bu işlemi yapınca epsilon bağlı ne çıktı? bir çıktı. Peki durdurma toleransımız kaç arkadaşlar?
yüzde sıfır virgül beş. Gördüğünüz gibi yüzde bir yüzde sıfır virgül beşten büyük olduğu için şart sağlanmadı. Bu durumda arkadaşlar iterasyona devam edeceğiz. Bu durumda şu formülde arkadaşlar bir nokta dokuz formülünde i yerine bu sefer iki yazacağız arkadaşlar. Bu sefer i yerine iki yazınca sol taraf yani i artı bir x üç olur. Sağ taraftaki x i arkadaşlar x iki olur. Dolayısıyla biz x iki değerini az önce bulmuş muyduk? Bulduk. O halde arkadaşlar aynı formülde yani bir nokta dokuz formülünde bu sefer x i yerine x'in ikinci iterasyondaki değerinin karesini alacağız. on beşi çıkaracağız. sekize böleceğiz. Arkadaşlar bu durumda ikinci iterasyon sonucunda yani üçüncü iterasyon değerimiz eksi bir nokta kırk üç elli beş oldu. Yani x üç değerimiz eksi bir nokta kırk üç elli beş oldu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu bizim için kök müdür? Nasıl bunu kontrol edeceğiz? Yine bir nokta sekiz formülüne bakacağız arkadaşlar. bir nokta sekiz formülü ne diyordu? Bulmuş olduğun kök değerinden bir önceki iterasyonun son değerindeki bulduğun kökü çıkart ve şu anda bulmuş olduğunuz kök değerine böl. Arkadaşlar bu işlemi yaptığımda sıfır virgül üç yüz altı çıktı. Peki sıfır virgül üç yüz altı sıfır virgül beşten küçük mü? Değil. Arkadaşlar iterasyona devam edeceğiz. Bu durumda bakın arkadaşlar bu işlemleri ben size yapmışım. Adım adım tablo bir nokta üçte göstermişim. on ikinci iterasyonda kökümüz eksi bir nokta elli altı yetmiş sekiz çıkmış. Peki epsilon bağlı değerimiz ne çıkmış? sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş. Peki olması gereken neydi arkadaşlar? yüzde beşti biliyorsunuz. yüzde beşten küçük olduğu için arkadaşlar bu değer artık on ikinci iterasyonda program duracak ve kök olarak eksi bir nokta elli altı yetmiş sekizi bulmuş olacağız. Arkadaşlar açık yöntemlerden ikincisi Newton-Raphson yöntemidir. Newton-Raphson yönteminde fx fonksiyonunun x eşittir xi artı birin noktasındaki değerini veren Taylor seri açılımı kullanılır. Arkadaşlar bu da bir nokta on formülüyle verilmiş durumda. Bu formülü zaten biliyorsunuz siz. Şimdi arkadaşlar Newton-Raphson ne yapıyor? Bakın Newton-Raphson diyor ki ben bu kadar diyor sonsuza giden ifadenin türevini alamam. Ben diyor şu kadarını alırım. Bakın arkadaşlar şu kadarını alırım. Şimdi bu kadarını aldığı zaman ki arkadaşlar bir nokta on bir formülünde size bunu verdim. Bir hata yapıyor aslında. Bakın ben buraya eşit dedim ama aslında arkadaşlar burası eşit değil. Peki bu hatayı nasıl telafi ediyor arkadaşlar? Bakın sağ tarafta yazdım. Aslında bu ifade eşit değil, yaklaşık eşittir. İterasyonlar arttıkça bu hata azalır. Arkadaşlar şimdi nasıl başlıyor? Birinci iterasyonda kökü bulamıyor. Bulduğu kökle ikinci iterasyona gidiyor. Tekrar üçüncü iterasyona gidiyor. Üçüncü iterasyonu bulduğu kökle dördüncü iterasyona gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar iterasyonları arttıra arttıra bu bahsettiğimiz ikinci taraftaki hata miktarını azaltıyor. Ve gerçekten çok verimli bir yöntem bu arkadaşlar bu. Newton-Raphson yöntemi bizi bahsettiğimiz Taylor seri açılımında sonsuz tane türev almaktan koruyor. Ama dezavantajı nedir diye sorarsanız sevgili arkadaşlar, bu yöntemde bir türev almanız gerekecek. İkincisi sevgili arkadaşlar, bu yöntem başlangıç değerine çok bağlı. Eğer siz başlangıç değeri olan şu değeri iyi başlayamazsanız arkadaşlar, x artı birde birinci iterasyonu iyi başlayamazsanız Kök ıraksar. Zaten biliyorsunuz açık yöntemlerde bu problem zaten vardır sevgili arkadaşlar. Newton-Raphson yönteminde de aynı problem var. Dolayısıyla Newton-Raphson yöntemi verimli, faydalı, amacına ulaşan bir yöntem. Fakat zaafı dediğim gibi başlangıç değerini doğru seçmeniz gerekiyor. Eğer seçilmezse ıraksıyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yöntemde şu soruyla karşılaşıyorsunuz. Bu iterasyon ne zaman sona erecek? Arkadaşlar bakın bir nokta on iki formülü aslında bize bunu söylüyor. Eğer ben kökü i artı birinci iterasyonda bulabilmişsem, yani x i artı bir değeri kökse, bu durumda arkadaşlar x i artı bir kökünü f fonksiyonunda yerine yazdığımda bu ifade sıfır olur. O halde arkadaşlar bakın buraya sıfır yazdım. Ne kabulle arkadaşlar yaptım bunu? İ artı birinci iterasyonda kökün bulunduğu kabulüyle yaptım. Bu durumda arkadaşlar sol taraf sıfır olur. E buradan sıfır eşittir. Şu görmüş olduğunuz ifadeyi sağa yazdım. Buradan arkadaşlar x i artı birinci iterasyondaki değerini çektim. Şu ifadeyi çektim burada. Bakın arkadaşlar Newton-Raphson formülünün en kritik formülü bir nokta on üçtür. Formülü bize ne diyor arkadaşlar? Arkadaşlar i'yi bir ile başlıyoruz daima biliyorsunuz. x bir eksi fonksiyonun x birdeki değeri bölü fonksiyonun türevinin x birdeki değeri. Peki bu işlem bana neyi verecek arkadaşlar? Fonksiyonun i artı bir, yani bir sonraki iterasyondaki başlangıç değerini verecek. Peki arkadaşlar o halde ben ne yaptım şu anda? Birinci iterasyon değeriyle başladım. Bana Newton-Raphson ikinci iterasyondaki değeri buldu. Peki birinci iterasyondan ikinci iterasyon değeri farklı olduğuna göre peki bu iterasyon ne zaman sona erecek? Arkadaşlar şu şarta bakın. bir nokta on dörtte kritik şart. İ artı birinci iterasyondaki kök değerinden i'inci iterasyondaki kök değerini çıkarır ve bunun mutlak değerini alırsanız bu fark epsilondan küçükse bulmuş olduğunuz x i artı bir kökü köktür. Artık iterasyona devam etmeniz gerekmez. Şayet sağlanmıyorsa bu durumda x i artı birde bulduğunuz kökü x i'de yerine koyacaksınız. Dolayısıyla fonksiyonda x i yerine x i artı bir yazacaksınız. Türevinde x i yerine x artı bir yazacaksınız. Burası da x i artı iki olacak ve böylece arkadaşlar devam edecek. İsterseniz bir örnek yaparak bu problemi size daha net açıklamış olayım. Arkadaşlar görüldüğü gibi elimizde bir lineer olmayan bir adet denklem var. E üzeri eksi x artı x kare eksi elli. Başlangıç kökü olarak sıfır bize verilmiş. Epsilonumuzun da sıfır nokta sıfır sıfır bir şartının sağlanması istenmiş. Durdurma toleransımız da bu. Şimdi arkadaşlar bize ne lazım? Biliyoruz ki bir nokta on üç kritik formül bana diyor ki fonksiyonun x'deki değerini bul, fonksiyonun x'deki değerinin türevini bul, bunu birbirine böl. Dolayısıyla arkadaşlar bana sürekli olarak fonksiyonun türevi lazım olacak. O halde fonksiyonumuz buysa bu fonksiyonun türevi de arkadaşlar burası olur. Bunu baştan bir kere bu türevi almanız lazım arkadaşlar. Türevi almakta sıkıntı yaşıyorsanız bu yöntemi kullanamazsınız. Dolayısıyla bu yöntemin en büyük sıkıntısı da zaten şu paydada görmüş olduğunuz türev ifadesidir. Şimdi arkadaşlar fx'imiz bu. Fx'in türevinin denklemi arkadaşlar bu. Şimdi bir nokta on üç eşitliğine arkadaşlar uygulamaya başlayalım. Şimdi Fonksiyonda i yerine daima ne yapıyorduk arkadaşlar? X bir koyuyorduk, değil mi? X bir eşittir fonksiyonun x birdeki değeri bölü fonksiyonun x birdeki türevinin x birdeki değeri. Şimdi arkadaşlar bu ifadeye bakın. Şu ifadeyi aldım paya yazdım. Türevini aldım paydaya yazdım ve bu şartı sağlayacağım. Şimdi arkadaşlar bakın, bir taraftan buraya bakın, bir taraftan şuraya bakın arkadaşlar. Bakın i yerine bir yazdım. X i artı bir x iki oldu. Bu durumda şuraya ne, ne başlangıç değerimiz x bir miydi? X bir ne verdi bana problemde? sıfır verdi. O halde geldim arkadaşlar bakın buraya sıfır yazdım. Eksi dedim. E üzeri eksi xi yani x bir, x bir de sıfırdı. E üzeri eksi sıfır. Artı sıfırın karesi eksi elli bölü eksi e üzeri sıfır artı iki çarpı sıfır. Çünkü xi yani x biri sıfır aldım. Arkadaşlar bu işlem sonucunda birinci iterasyon sonucunda kökü eksi kırk dokuz buldum. Peki bu kök gerçekten kök müdür? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Xi artı bir eksi xi'nin farkının mutlak değerini alıyoruz. Bu farkın sıfır nokta sıfır sıfır birden küçük bir kontrol edeceğiz. Başlangıç kökümüz sıfırdı. Yeni bulduğumuz kök eksi kırk dokuz. Bunlar birbirinden çıkarıp mutlak değerini aldım. kırk dokuz çıktı. Peki kırk dokuz sıfır nokta sıfır birden küçük mü arkadaşlar? Bu sıfır nokta sıfır bir olacak arkadaşlar. Düzelteyim. Arkadaşlar düzelttim. Dolayısıyla bu şartı sağlamadı. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Yeni bulduğumuz kök yani eksi kırk dokuzla ikinci iterasyona başlayacağız. Birinci iterasyona arkadaşlar hangi kökle başlamıştım? Sıfırla başlamıştım. Şimdi arkadaşlar ikinci iterasyona başlarken köküm değeri değişti. Bakın eksi kırk dokuzla başladım. Dolayısıyla birinci iterasyonda sıfır gördüğünüz tüm yerlere eksi kırk dokuz yapacaksınız arkadaşlar. Bu durumda i yerine yazarsanız x üç olur. Sevgili arkadaşlar bu durumda şu işlemin sonucunda ikinci iterasyonun sonucunda kökümüz eksi kırk sekiz çıkar. Peki eksi kırk sekiz kök müdür? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tekrar bu formüle geri dönüyoruz. İkinci iterasyon sonunda bulduğum kökten birinci iterasyon sonunda bulduğum kökü çıkarıyorum. Farkın sıfır nokta sıfır birden küçük olup olmadığını kontrol ediyorum. Arkadaşlar bu şart hala sağlanmadı. Bu durumda i yerine üç yazacağım. Bu durumda arkadaşlar x dördü bulacağım ve bu şekilde devam edeceğim. Bakın arkadaşlar bu işlem sonucunda bakın şu görmüş olduğumuz iterasyon numarası, bakın burada sağa taşımaya devam etmiş yer kaplamasın diye arkadaşlar. ellinci iterasyonda arkadaşlar sona ermiş. Bakın kökümüz eksi üç nokta altmış bir. İterasyon durdurma toleransımız da sıfır nokta sıfır sıfır bir. Dolayısıyla bu şartı sağlamış oldu arkadaşlar. Fazlasıyla sağlamış oldu hem de. Dolayısıyla arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ellinci iterasyonda Newton-Raphson yöntemi bu verdiğimiz lineer olmayan denklemin kökünü bulmuş oldu. Test etmek için arkadaşlar bulduğumuz kökü bu denklemde yerine yazarsanız denklemini sağladığını göreceksiniz. Arkadaşlar açık yöntemlerden üçüncüsü de sekant yöntemi. Sekant yöntemi arkadaşlar Newton-Raphson mantığıyla çalışır. Fakat Newton-Raphson'da ben size problemli dediğim yer olan paydadaki türev ifadesini arkadaşlar biliyorsunuz türev almak her zaman kolay bir işlem değil. Dolayısıyla arkadaşlar bu türev ifadesinin yerine Newton-Raphson'daki şu görmüş olduğunuz ifadeyi kullanır. Yani az önce anlattığım Newton-Raphson yöntemi aynen sekant için geçerlidir. Tek fark sevgili arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kritik formül demiştim ya ben size. bir nokta on üç formülü arkadaşlar. bir nokta on üç formülünde paydadaki F üssü x i yerine sevgili arkadaşlar şurada görmüş olduğumuz bir nokta on beşi koyacaksınız. Bunun dışında hiçbir fark yok. Eğer bu işlemi yaparsanız arkadaşlar bir nokta on altı eşitliği elde edersiniz. Peki Newton-Raphson'da bu neydi sevgili arkadaşlar? Newton-Raphson'da bakın bir nokta on üç formülüydü. Dolayısıyla bir nokta on üç formülünü sekant yöntemi bir nokta on altı formülü olarak güncellemiş oldu. Bunun dışında deminden anlattığım mantığın aynısı geçerli. Yine görmüş olduğunuz gibi durdurma toleransımız i artı birinci iterasyondaki x değerinden i'inci iterasyondaki x değerini çıkarıp bunun mutlak değerini alıp epsilondan küçüklüğü şartına bağlı. Bu şart sağlanmadığı sürece iterasyon devam edecek. Bakın arkadaşlar bir örnek vermişim. Bakın yine bir nonlineer denklemimiz var. Doğrusal olmayan bir denklemimiz var. Arkadaşlar bakın burada şöyle bir soru sorabilirsiniz. Hocam bize iki tane başlangıç değeri değil bir tane başlangıç değeriyle başlamamız gerektiğini söylemiştiniz ama burada iki tane var. Arkadaşlar bakın bu başlangıç değeri x sıfır, bu bir sonraki iterasyondaki değeri. Dolayısıyla siz aslında bir tane başlangıç değeriyle başlıyorsunuz ama ikinci iterasyon yani bir sonraki iterasyon değerinde girmeniz gerekiyor. Neden bunu söylüyorum peki? Neden buna ihtiyaç var arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Burada x i eksi bir var. Gördünüz mü? Burada x i var. Burada da x i eksi bir var. Dolayısıyla siz hem x i'yi hem de x i eksi biri girmeniz gerekiyor ki bahsettiğiniz bir nokta on altıyı hesaplayabilirsiniz. Newton-Raphson'da biliyorsunuz arkadaşlar x i vardı, x i artı bir vardı. Fakat burada x i eksi bir var. Dolayısıyla hesaplamaya başlayabilmek için size en az iki tane değer lazım. Nedir o değerler? Birinci iterasyon yani başlangıç değeri ve ilk iterasyondaki değeri. Dolayısıyla arkadaşlar başlangıç değeri olarak yine x sıfırla başlıyorsunuz. Burada bir sıkıntı yok. Ama sizden bu yöntem diyor ki x bir değerinde verin bana. Bu problemde durdurma toleransı olarak yine sıfır nokta sıfır sıfır bir şartı verilmiş. Arkadaşlar bakın buna detaya inmedim. Bu da mantığını verdim ben size. Buradaki durdurma toleransımızda x artı bir eksi x'i formülü. Bizim aradığımız, bizim kullanacağımız kritik formülü de arkadaşlar bu. Bakın burada fx'i ne demek? Az önce vermiş olduğum fonksiyonda xi'deki yani i'yi bir ile başlatacak. Fonksiyonda x yerine x bir yaz demek arkadaşlar bu. Bu ne demek? Fonksiyonda i yerine bir yazarsanız arkadaşlar bu x sıfır olur. x sıfır ne olacak? Başlangıç değerimiz bu. Bunu koyacaksınız arkadaşlar. x bir değerini de koyacaksınız ve bu iterasyona başlayacaksınız. Bu iterasyon sonucunda arkadaşlar ikinci iterasyondaki değer bulacaksınız. Birinci iterasyondaki değeri neyle başladık? bir ile başladık. İkinci iterasyon değerini bulduğunuz değeri birden çıkarıp farkın sıfır nokta sıfır sıfır birden küçüklüğü sağlanıyorsa iterasyon bitecek ve kökü bulmuş olacaksınız. Aksi halde devam edeceksiniz. Arkadaşlar bakın bu iterasyonda on sekiz adımda sona ermiş görüldüğü gibi ve kökümüz de sıfır nokta elli altı yetmiş bir. sıfır nokta elli altı yetmiş bir sevgili arkadaşlar şu görmüş olduğunuz denklemde yerine yazarsanız fonksiyonun sağlandığını göreceksiniz. Arkadaşlar literatürde bir de düzeltilmiş sekant yaklaşım diye bir yaklaşım var. Arkadaşlar bu yaklaşımda şu özelliği var. Düzeltilmiş sekantta arkadaşlar bir nokta on altı eşitliği yerine bir nokta on dokuz eşitliğini kullanacaksınız. Şimdi arkadaşlar tekrar hatırlayalım. bir nokta on altı eşitliği neydi? Arkadaşlar bakın bir nokta on altı eşitliğimiz buydu. Yani bir sonraki iterasyonda x'in değerini bulmakta kullandığımız bir nokta on altı eşitliği Düzeltilmiş sekantta yerini bir nokta on dokuz eşitliğine bırakıyor. Şimdi arkadaşlar burası önemli, bakın. bir nokta on dokuz ifadesinde delta değeri küçük bir değeri temsil eder. Delta değeri çok küçük seçilirse yöntem sıkıntı üretirken delta değeri çok büyük seçilirse yöntem verimsizleşir ve hatta ıraksar. Iraksamak arkadaşlar biliyorsunuz kökten uzaklaşmak anlamına geliyor. Yani iterasyon yakınsamıyor. Bu nedenle bazı problemlerde delta değeri test edilerek bulunmalıdır. Örnek bir beşte verilen problemde delta sıfır nokta sıfır bir alınarak ve x bir eşittir bir başlangıç değeri için çözülmesi durumunda elde edilen iterasyon değeri tablo bir altıda görülmüştür. Bakın arkadaşlar, az önceki problemi ben on sekiz iterasyonda sona erdirdim. Bu yöntemde uygun bir delta bulmuşum arkadaşlar. Bunun da tabii kritik noktası nedir? Delta seçmek arkadaşlar. Her gördüğünüz gibi yöntemin bir kritik noktası var. Bu değeri ben sıfır nokta sıfır bir seçtiğimde sevgili arkadaşlar on sekiz iterasyon yerine dört iterasyonda sevgili arkadaşlar kökü bulmuşum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yukarıda bahsettiğimiz yöntemler katlı kök durumlarında eğer bahsedilen kök katlı kökse bu durumda çeşitli sıkıntılar çıkabilir. Bu durumda arkadaşlar önerilen yaklaşımlar var. Bunların bir tanesi şu: eğer Newton-Raphson yöntemini kullanarak lineer olmayan bir denklemin kökü bulmak istiyorsanız ve kök katlı ise arkadaşlar bu durumda fx fonksiyonunda katlı kök varsa bir nokta on üç eşitliği yerine bir nokta yirmi eşitliği kullanılır arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz ifade bizim Newton-Raphson'da kullandığımız ifadenin yerine kullanılması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ikinci türev de var. Biliyorsunuz Newton-Raphson'da ben size anlattığım bir nokta on üç eşitliğinde ikinci türev yoktu. Arkadaşlar eğer sekant yöntemini kullanıyorsanız bu durumda da bir nokta on altı eşitliği yerine bir nokta yirmi bir eşitliğini kullanacaksınız. bir nokta yirmi bir eşitliğinde arkadaşlar m aç parantez xi yani i'inci iterasyondaki mx değeri arkadaşlar şu görmüş olduğunuz formülle bulunacak. Yani ne demektir bu? Fonksiyonun x'deki değerini fonksiyonun türevinin x'deki değerine böleceksiniz ve bu ifadeleri burada yerine kullanacaksınız. Buna bir örnek yapmışım arkadaşlar. Mesela bir fonksiyon vermişim ben size. Fonksiyon aslında x küp eksi beş x kare artı yedi x eksi üç ama buradaki katlı kökleri görebilirsiniz diye görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de katlı kök var. Açık formunu yazmışım. Normalde denklemi size böyle vermek zorunda değiliz. Hani katlı kökü görün diye. Şimdi arkadaşlar burada x bir eşittir sıfır ilk koşuluyla başlarsanız ve bir nokta yirmi formülünü kullanırsanız arkadaşlar bu durumda bakın üçüncü iterasyonda x bir kökü için sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dört hata toleransı elde ediliyor. Eğer aynı problemde x eşittir üç kökü bulunmak istenirse beşinci iterasyonda x bir eşittir x sıfır dört ilk koşulu için bir nokta yirmi formülü kullanarak iki çarpı on üzeri eksi yedi hata toleransıyla bulunuyor. Yani bayağı iyi bir hata toleransı arkadaşlar. Bayağı iyi bulmuşuz kökü. İşlemleri elle yaparak kontrol ederiz diye söylemişim arkadaşlar. Arkadaşlar ders notunuza bu problemleri Matlab'de nasıl çözebiliriz sorusunun kısa bir cevabını vermişim size bilgi vermesi bakımından. Yoksa detayları tabii ki Matlab anlatımında size vereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın soru birde fx fonksiyonu x küp eksi beş x kare artı yedi x eksi sekiz çarpı e üzeri eksi iki x. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu fonksiyon bir polinom değil. Çözülmesi zor bir fonksiyon. Tek denklem tek bilinmeyen görüyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar bu tür bir fonksiyonun bizde sıfır beş aralığındaki tüm kökleri bulunması isteniyor. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonun kökleri birden çok olabilir ve hepsi de sıfır beş aralığında olmak zorunda değil. İşte MATLAB'in böyle bir imkanı var arkadaşlar. Size verdiğiniz aralıktaki tüm kökleri bulabiliyor. Verdiğiniz aralıktaki, yani unutmayın tüm kökleri demiyorum, verdiğiniz aralıktaki tüm kökleri bulabiliyor. Yapmamız gereken şey arkadaşlar şu. Güzel A diyorsunuz. Güzel A biliyorsunuz arkadaşlar, internet ağası. Yanına parantez içinde x yazıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Boşluk bırakıyorsunuz. X nokta şapka küp. Arkadaşlar nokta koymazsanız hata verir. Bu önemli. MATLAB anlatımında bunu zaten defalarca vurgulamıştım ben size. Eksi beş çarpı x nokta şapka kare artı yedi çarpı x, noktaya gerek yok. Çünkü arkadaşlar x'i herhangi bir dereceyle çarpmıyorsunuz. Bu durumda nokta koymanıza gerek yok. Eksi sekiz e üzeri eksi iki x. Virgül dediğimiz köşeli parantez içinde sıfır boşluk beş köşeli parantezi kapatıp enter'a bastınız arkadaşlar. Bakın size iki tane kök buldu. Demek ki bu eğrinin sıfır beş aralığında iki tane kökü var. Birisi sıfır nokta elli yedi on bir, diğeri iki nokta yirmi dokuz on bir. Zaten bu iki kökü bu denklemde yerine yazarsanız arkadaşlar denklemi sağladığını görürsünüz. Peki arkadaşlar MATLAB'de bir kod daha var. O da F sıfır komutu. Arkadaşlar bu sıfır komutunun fsolve komutundan farkı şu. F sıfır komutu bir adet kök bulur. Peki hangi kökü bulur sevgili arkadaşlar? Siz şuraya yazdığınız değere en yakın olan kökü bulur. Dolayısıyla size bu civarda kök bulması istendiğine göre buraya sıfır yazarsanız arkadaşlar bu sıfıra en yakın kökü bulur. Bakın aynı denklemi çözdük. Yine yukarıdaki denklemle aşağıdaki denklem aynı. Bakın arkadaşlar şu kök gördüğünüz gibi sıfıra yakın. Diğer kök sıfırdan uzakta. Dolayısıyla F sıfır komutu yukarıdaki denklemin, yani iki denklemde aynı, sıfıra yakın olan kökünü buldu. Sıfırdan uzak olan iki nokta yirmi dokuz on bir kökünü bulmadı. Çünkü sizin F sıfırı kullanmanız demek bana şu kökü en yakın kökleri değil kökü bulun demektir. Fsolve'u kullanmanız demek arkadaşlar buraya yazdığınız denklemin şu aralıktaki tüm köklerini bulun demektir. İki arasındaki fark bu. Dolayısıyla arkadaşlar buna dikkat etmeniz gerekiyor MATLAB kullanırken. Arkadaşlar daha önce de söylemiştim. Bizim nonlinear denklem dediğimiz zaman aklımıza gelen denklemlerden bir tanesi polinom tipi denklemlerdir. Polinom tipi denklemlerde birinci mertebenin haricindeki tüm polinomlar nonlinear denklemdir. Bir önceki örnekte arkadaşlar gördüğünüz gibi denklem nonlinear bir denklem ama polinom değil. Şimdi arkadaşlar bu denklem nonlinear, yani doğrusal olmayan bir denklem fakat polinom. Şimdi arkadaşlar MATLAB bu durumda ayrıma gidiyor. Diyor ki eğer diyor senin elinde polinom varsa polinom diyor tüm köklerini ben sana roots komutuyla bulurum diyor arkadaşlar. Bakın roots komutu polinomları tüm köklerini bulma komutudur. Aralık istemez arkadaşlar. Tüm kökleri bulur. Az önceki problemde bakın aralıklar girmiştik ya da şurada sıfır girmiştik F sıfırda. Arkadaşlar polinomsa elinizdeki, yani şu tür bir denklem varsa elinizde bunun tüm köklerini roots komutuyla bulabilirsiniz. Peki bunu nasıl çalıştırıyoruz arkadaşlar? Bakın şu görmüş olduğunuz polinom soldan itibaren başladığımız zaman katsayıları nedir? bir, Eksi beş, yedi, eksi sekiz. Tüm katsayılar var mı? Yani üçüncü mertebenin katsayısı var mı? Var. üçüncü mertebeden x küp olarak var. İkinci mertebenin katsayısı ne? Eksi beş. Birinci mertebenin katsayısı kaç? yedi. Sıfırıncı mertebe yani sabit sayının katsayısı eksi sekiz. Arkadaşlar bunların hep bütün katsayılar olmak zorunda değil. Katsayı eksikliği varsa mesela burada x küp olsaydı ve yedi x olsaydı eksi beş x kare olmasaydı arkadaşlar beş x karenin katsayısını sıfır yazacaksınız. Bakın bunu unutmayın. Çünkü Roots komutu arkadaşlar sizde polinomun bir fazla sayıda vektör ister. Bir fazla sayıda eleman içeren vektör ister. Niye bir fazla sayıda arkadaşlar? Bakın üçüncü mertebeden bir polinomumuz var ama toplam katsayı sayısı dört. Niye? Bir de sabit var çünkü. Dolayısıyla dördüncü mertebeden bir polinomda beş tane katsayı vardır. altıncı mertebeden bir polinomda yedi tane katsayı vardır. ikinci mertebeden bir polinomda da üç tane katsayı vardır. Bu üçüncü mertebeden polinom olduğu için arkadaşlar bu da dört katsayı var görüyorsunuz. Soldan itibaren başlıyorsunuz. En yüksek mertebenin katsayısı ondan bir düşüğünün, ondan bir düşüğün şeklinde devam ediyor. En sonda da en sağ arkadaşlar sabit katsayıyı yazıyorsunuz. Eğer sabit katsayı yoksa buraya sıfır yazıyorsunuz tabii ki. Roots dedim arkadaşlar. Şu katsayının ismini yazdım çünkü katsayıyı tanımlamıştım buraya. Bakın arkadaşlar reel olsun, kompleks olsun tüm kökleri ard arda veriyor. Şimdi arkadaşlar ikinci örneği niye yaptım? Bakın bunda tüm katsayılar vardı. X küp, x kare, x ve sabit sayı. Bakın arkadaşlar burada x kare yok. X kare olmadığı için arkadaşlar buraya bakın x kare hizasına sıfır yazdım. Toplam katsayı vektörünün eleman sayısı yine dört. Bakın bunun da eleman sayısı dört. Ama yukarıdakinden farklı buraya sıfır gelmiş olması. Yine aynı komut uyguluyor arkadaşlar. Bakın yine kökleri rahatlıkla buldu sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Bir sonraki son bölümde altıncı haftanın son bölümünde doğrusal olmayan denklem sistemlerinin köklerinin bulunmasıyla başlayacağız. Fark neydi arkadaşlar? Doğrusal olmayan denklem sistemleri. Yani elinizde lineer olmayan çok sayıda denklem var. Bunların köklerini nasıl bulunacağını algoritma olarak anlatacağım. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.